Bacılar, koşun koşun gelin. Size hiç bozulmayacak salça nasıl yapılır, onu anlatıvereceğim bugün. Şu Necla Karacan TV'nin programında o paylaşacakmış benden. Fatime teyze, bana yardım eder misin dedi. Seni çekeyim mi dedi. Olur dedim. Siz de ona yardım edin, abone olun da destek verin. Şimdi size güzel bir salça, hiç bozulmayan, seneye kadar kullanacağınız 1-2 yıllık salça nasıl yapılır onu göstereceğim. Salçanızı böyle güzel yaparsanız salçanız hiç bozulmaz. Yaza kadar kullanabilirsiniz. Şimdi bacılar, görüyorsunuz mu şu salçanın kıvamını? Bu salçayı ben kendim evde yapmadım. Hazır alıyorum ben. Domates alıyorum. Biber alıyorum. Bunları bir güzel öncelikle domatesleri güneşe koyuyorum. Tabii çok güzel güneş varsa güneşte çok güzel kavrulması lazım. Güneş yeterli değilse eğer tavada kavurun. Büyük bir elektrik tavaları var. Fırında yaparsanız kenarları fırına koyduğunuz zaman yavaş, çok kıssanız da yanıyor. Salçayı önce domatesi kavuruyorum bir güzel. Sonra güneşe koyuyorum. Güneşte iyice bir yine kendine geliyor. Kuruyor kuruyor. Biberi ayrı yapıyorum önce. Çünkü biber salçası domates salçasında her zaman çok daha koyu kıvamda oluyor. Bir de biber de acı da olduğu için biberler fazla bozulma olmuyor. Ama domates salçası hemen kenarları harlanır, küflenir, yeşillenir. Yiyemezsiniz, ziyan edersiniz. Domatesi kaldırmanın en önemli püf noktası, bunları yaptıktan sonra birbirine karıştırın. Acı kıvamını kendinize göre ayarlayın. Ondan sonra en önemlisi kaya tuzu. Kaya tuzunuzu alacaksınız. İçine iyice dökeceksiniz. Ben döktüm buna. Önce çekim yapmayacaktık. Necla kızım söyleyince dedim çekelim. Kendi de maşallah pek güzel salçalar yapar. Onunki de hiç bozulmaz. Ama vah teyze seninkini dedi çekelim mi? Olur kızım dedim. Bolca tuzunu koyun. Salçayı alıp ağzınıza aldığınızda ağzınıza tuz gelecek. Salçayı rahat yiyemeyeceksiniz. O derece salçanın tuzu bir güzel olacak. Sonra yağını katacaksınız siz bunun bir güzel. Bolca da yağlayacaksınız. Sonra tekrardan ikisini karıştırdıktan sonra tekrar güneşe koyun. Birkaç gün dursun güneşte. Tabii sürekli çevireceksiniz. Salçanız bu kıvama da geldikten sonra zaten hiç bozulmaz. Bir yılda kullansanız, 2 yılda kullansanız hiçbir şey olmaz. Şunlar benim geçen yılki salçalarım.
Mis gibi. Bir de içine aromatik yağlar koydum ben. Kekik yağı korum, bazen lavanta yağı korum. Aklıma geldiği zaman ne varsa korum. Şu da geçen yıldan yine kalan salçam, üstüne yağını da koydum. Yağını da şöyle korsanız üstüne hiçbir şey olmaz. Tertemiz, güzelce durur. Salçaya en fazla olsa olsa üstünde birazcık kararma olur. O da hiç önemli değildir. Önemli olan batmamasıdır. Şöyle yağını da korsanız üstüne yine de fazla değil. Hemen azıcık bir yağ koyalım. Şimdi ben bunu bir güzel zaten karıştırdım. Alın. Bunları kavanozlarınızın içine koyun. Korken de ilk başta koyduğunuzda dip kısımlarını iyice bastırın. Hava yerleri kalmasın ki daha fazla koyabilirsiniz içine. Şöyle parmaklarınızla iyice bastırın, bastırın. Boşluk kalmayacak şekilde kavanozlarınızı doldurun. Kıvamı şöyle oldu mu ne kadar da güzel, görüyorsunuz mu? Çok güzel maşallah. Allah ağız tadıyla yemeyi nasip eylesin. Şöyle biraz biraz alın. Hepsini birden doldurmayın ki kavanozunuza bastığınızda şöyle aradaki boşlukları iyice doldurabilirsiniz. Anladınız mı kızlarım? Güzel bir salça yapmanın, hiç bozulmayan bir salça yapmanın kıvamı budur. Böyle yapıverirseniz hiç bozulmaz, hiç korkmayın. Domatesin içerisinde olan likopen kanseri önleyici maddesi işlenmiş olduğu için salçada 15 kat daha fazladır. Bunu bilesiniz. Bir de havayla temasını kesmeniz lazım. Kavanozlara koyduktan sonra ya çok iyi kapatacağınız kapağını ya da üstüne zeytinyağı koyacağınız. İş bitmiştir.
Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Nilda Karacan'a abone olmayı unutmayın. Destek verin kızcağıza. Yorum yazın. O da sevinsin. Biraz sayfası büyüsün. Bir dahaki tarifinde görüşürsünüz. Hadi artık bana hoşça kalın demek düşüyor.